Değerli dostlar, EveryThing Özet kanalı sizler için yayın hayatına başlıyor. Okumak istediğiniz kitaplar, izlemek istediğiniz filmler, gitmek istediğiniz yerler, öğrenmek istediğiniz tarihi, coğrafi bilgiler, hatta matematik. Dolayısıyla aradığınız her şeyi bulabileceğiniz ve özetini alarak hayatınızı kolaylaştırabileceğiniz, insanlara daha kültürlü, daha seviyeli, daha bilgili, daha elit görünebileceğiniz bütün bilgilere kısa sürede erişebileceğiniz bir T V artık yayına başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar neye başlıyoruz? EveryThing Özet kanalı ile kısa sürede öğrenmemiz gereken yüzlerce, binlerce, milyonlarca, yüz milyonlarca bilgiyi çok çok kısa sürede öğrenebiliyoruz. Videolarda görüşmek üzere. Hayırlı olsun mesajlarınızı yorumlarınızda görmek istiyorum. Beğeni ve abonelik için şimdiden başlayın arkadaşlar. Ve merak ettiğiniz konuları, öncelikle videosunun çekilmesini istediğiniz konuları lütfen yorumlar bölümünde belirtin. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.